Şimdi geçiyoruz haftanın konu bölümüne değerli izleyenler. Bugün Bursa'dan iki değerli konuğumuz var. İki sanatçıyı ağırlayacağız stüdyomuzda. Dokuma sanatçısı Simla Uğur ve ressam Rıdvan Özgür bizimle birlikteler, buradalar. Simla Uğur hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rıdvan Özgür siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, önemli mesajları var. Kadına şiddet konusunda özellikle bu yönde çalışmaları var. Biz de bu çalışmalar üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hemen başlayalım. Ee, ilk olarak Simla Hanım sizinle başlayalım ve küçük, kısa bir şekilde siz tanıyabilir miyiz? Simla Uğur kimdir, neler yapar, ee, sanat hayatına nasıl başlamıştır?
on beş yıldır sanat hayatım devam ediyor. Dokuma sanatçısıyım.
Hı hı.
Dokuma çalışmalarım, geleneksel dokuma teknikleriyle çalışmalarımı daha modern, daha evrensel bir boyuta taşıma gayretindeyim. Bununla ilgili birçok çalışma yaptım. Birçok sergilerim oldu. Kişisel ve karma, yurt içi, yurt dışı sergilere katıldım. Bir yıldır da özel bir galeri açmaya çalışıyordum. Nihayet açtık Bursa'da ve dört aydır da galerimiz faaliyetini sürdürmekte. Bu şekilde devam ediyor benim çalışmalarım. Yani böyle.
Hı hı. Evet.
<laughs>
Peki Rıdvan Özgür siz de kısaca tanıyabilir miyiz?
Ee, öncelikle bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, yani Bursa'da e, Simla Hanım'ın e, oluşturduğu bu galeri için birlikte çalışmaya gayret ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için.
Ben e, Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü e, mezunuyum ve e, yaklaşık bir dört beş yıldır da profesyonel olarak e, bu işi yapmaya çalışıyorum. Daha önceleri Eskişehir'de e, idi atölyem ama daha e, belli sebeplerden dolayı Bursa'ya dönmek zorunda kaldım. Bu vesileyle Simla Hanım'la e, tanışma fırsatımız oldu ve birlikte şimdi e, sergiler organize edip e, Bursa'nın e, sanat anlamında belli bir e, çıtaya ulaştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü fark ettik ki e, böyle bir eksikliğimiz var Bursa'da. E, bunun üzerine de çalışmalar yapmaya çalışıyoruz.
Evet, şimdi e, gelen tepkiler nasıl, e, Bursa nasıl karşıladı böyle bir galeriyi, onu da birazdan soracağım ama isterseniz e, kadına şiddete hayır konulu empati ve fotoğraf sergisiyle başlayalım.
Hı hı. Hı hı.
yedi Mart yirmi bir Mart tarihleri arasında e, Bursa'da e, sergiyi gezmek isteyenlerle buluşacak.
Evet.
Kadına şiddet e, ana vurgu.
Evet.
Neden böyle bir konu?
Şimdi e, takdir edersiniz ki gündemimizden hiç düşmeyen bir konu aslında e, ve toplum toplumumuzun, ülkemizin e, ciddi bir sorunu.
Hı hı.
Fakat e, bu sorun e, Maalesef e, içi boşaltılarak e, magazinselleştiriliyor. Kadın cinayetlerinin e, ve kadına uygulanan şiddetin magazinselleştirilmesi aslında en büyük sorunlardan birisi. Biz e, bu temelden e, bakarak e, doğru bir e, yöne kanalize ederek içini boşaltmak yerine olayın özüne inerek e, bunu bu duyarlılığı arttırma e, e, veya daha e, tepkisel hale getirmeye e, çalıştığımız için bu sergileri düzenledik. E, bu sergideki e, durum şu: e, elli e, karikatür sanatçısının dünyaca isim yapmış, bunların arasında Charlie Hebdo dergisinin e, imzaları da olan e, sanatçıların kurgusal şiddet görmüş fotoğrafları oluşuyor. Fotoğraflarından oluşuyor sergi ve bu aslında Türkiye'de bir ilk. Başka ülkelerde yapılmış bu sergi fakat bir ilk. E, bu da e, Erdoğan Karayel, e, e, Don Quixote e, dergisinin e, sahibi ve işletmecisi, e, onun koleksiyonundan alındı bu görseller. Böyle bir sergiyi o yüzden uygun gördük. E, artı altı karikatür sanatçısı da e, Türkiye'li e, Türkiye'de bulunan altı karikatür sanatçısı da e, canlı performans yapacaklar. E, performansın özelliği şu, e, sergiye gelen konukların e, hayali e, şiddet görmüş e, karikatürleri çizilecek.
Hı hı.
E, artı e, başka bir eylem daha gerçekleşecek. Onu da ben <laughs> gerçekleştireceğim. İlginç bir eylem olacak bu. E, şimdi kadına e, şiddetin, fiziksel şiddeti görebiliyoruz. E, aslında iceberg'in en e, görünen tarafı, bir de görünmeyen su altındaki tarafı var. E, aslında sistemin getirdiği köleleştirme, en büyük şiddet bu. Buna vurgu yapma açısından da ben e, ayaklarımdan ve kollarımdan e, bir buçuk metre e, mesafede e, kulla, e, şey e, özgürlük alanı olabilen e, prangalanmış bir şekilde e, bir eylem gerçekleştireceğim. E, bu da e, şiddetin aslında <laughs> fiziksel şiddetin altyapısına indiğimizde e, ciddi bir e, düzen eleştirisi, sistem eleştirisi gerektiğini ve sınıfsal temelde bakılması gerektiğini e, vurgu yapan bir şey olacak.
Hı hı.
Çünkü şiddet aslında e, kadına olan şiddet değil sadece, köleleştirilmiş ve mülkiyet ilişkileri e, e, içinden gidilen e, bir yapılanmayla aslında fiziksel şiddet bunun en son karesi oluyor görüntüde.
Hı hı.
Görünmeyeni göstermeye çalışacağız.
Evet, oldukça enteresan ve dikkat
Yani bu, bu
Evet.
çekici bir eylem olacak.
anlamda zaten e, klasik galericilik anlayışını e, bir tık öteye geçmiş oluyor.
Hı hı.
Biraz e, işin içerisine eylemi de katarak, sosyal sorumluluk yanını e, daha ön planda tutarak.
Yani.
Sonuçta hani e, bu e, hepimizin e, çevresinde gördüğümüz, e, gerek medyada, gerek sokağımızda, gerek mahallemizde yaşadığımız sıkıntılar aslında.
Hı hı.
E, hepimizin gördüğü ama bir şekilde e, görmezden geldiği şeyi bir sanatçı duyarlılığıyla e, gözler önünde olanı e, tekrardan bir göstererek e, bu farkındalığı e, sanatseverlerde uyandırmaya çalışacağız ve toplumun diğer kesiminde.
Hı hı. Evet, oldukça güzel. Şimdi Simla Hanım, siz e, dediniz ki yani neden kadına şiddet konusu dediniz, sürekli gündemde var dediniz.
Hı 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 hı.
Evet, sürekli var e, ama ne zaman böyle bir çalışma yapmaya karar verdiniz? O süreçten de biraz bahsedebilir miyiz?
Şimdi şöyle, aslında bizim niyetimiz sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü noktasından çıkıştı.
Hı hı.
Ve bununla ilgili top, toplumdaki kadın, toplumumuzdaki kadının yeri, işte durumu, koşullarından yola çıkarak hem şiddeti hem diğer sorunları vurgulamak istiyorduk. Fakat Özgecan olayı gündeme gelince bizim de daha acil bir plan yapmamız gerekti.
Peki e, etkili olacak mıdır? Yani daha önce, öncesinde şunu sorayım. Daha önce de benzer çalışmalarda bulundunuz mu?
Daha önce de benzer çalışmalarda e, bu galeri boyutunda değil ama farklı yerlerde, e, farklı e, derneklerde bu tür çalışmalar, bu tür faaliyetlerde bulunduk. Fakat e, etkili olamaması, içinin boşaltılması, sadece magazinselleştirilmiş bir balon olarak dolaşması çok can sıkıcı e, gerçekten.
Şimdi o magazinleştirme olayını ikidir vurgu yapıyorsunuz.
<laughs> Evet, tabii ki açalım.
Biraz açalım mı?
Çünkü e, bakın e, o kadar ilginç ki e, artık toplumdaki şiddet e, ve e, kadına yönelik her türlü şiddet, e, kadın cinayetlerinden tutun da e, işte fiziksel şiddete kadar e, ve e, kimliksizleştirme, ötekileştirmenin e, had safhasında var olan e, bir olayı, e, bir sokaktaki e, bıçaklanma olayını bile e, insanlar artık bir magazin anlayışı içerisinde sunuluyor ve öyle izliyorlar. E, bunun içi boşalıyor, oradaki o e, sorun yok ediliyor. Sadece o e, durum olayı, olayı sergilenmesi e, sıkıntı, sıkıntı burada.
Hı hı.
Yani e, bu da insanda e, artık olağanlaştırma, olayı olağanlaştırma, işte e, gün yani gündelik hayatın bir parçası gibi göstermeye kadar gidiyor. E, bu noktada sıkıntılarımız var.
Hı hı.
E, buna önem ve vurgu yapmak için de bir eylem gerekiyor. <clears throat> Yani e, çünkü e, sözler bir yere kadar, artık sözlerin e, fazla bir şey ifade etmediği e, durumlar bunlar.
Hı hı.
E, Görsellik e, ve bu, bu algı üzerinden veriliyor. Aslında ciddi bir burada algı yanılgısı söz konusu. Gerçekle algı algılatılmak istenen e, gerçek arasında ciddi bir fark var. E, işte onun için magazinselleştiriliyor diyorum.
Ve bu bilinçli mi yapılıyor?
Kesinlikle bilinçli. Günümüz politikalarının özellikle e, e, hakim sınıfların getirdiği politikanın ürünüdür bu.
Hı hı.
E, bu sadece kadına şiddet konusunda böyle değil. Birçok konuda böyle ama en can alıcı tarafı da kadına şiddet ne yazık ki.
Hı hı.
Çünkü e, kadının e, duyarlılığı e, veya kadına olan duyarlılık, e, işte kadının mücadelesi e, bitirildiği zaman zaten e, her şey bitirilmiş oluyor.
Evet. Şimdi e, sadece kadına şiddet değil, ötekileştirme ve kimliksizleştirme konularından oluşan üç sergiyi siz e, paylaşacaksınız.
Hı hı. Hı hı hı.
Evet.
Bu yönde çalışmalarınız. E, onlardan da biraz bahsedebilir miyiz Rıdvan Bey?
Tabii ki. Yani e, şimdi özellikle e, bu sergiyi sekiz Mart e, Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne denk getirmemiz e, de biraz e, günün ve anlamına e, değinmek, buna vurgu yapmak, duyarlılığı arttırmak ve ama bunu e, sadece e, kadınlarımızı sekiz Mart'ta anarak değil, biz bunu e, daha ciddi bir e, sıkıntı olduğunu farkındayız ve e, diğer projelerimizde de bu e, şeye önem vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, Mart ayının e, son günlerine yaklaştığımızda yirmi sekiz Mart'ta düzenleyeceğimiz bu e, sergide daha kapsamlı e, plastik sanatların e, tüm disiplinlerini ele alacak bir şekilde.
Hı hı.
Bunun içerisinde e, tuval üzerine çalışmalar, e, üç boyutlu heykel çalışmaları, seramik çalışmalarıyla sanatçılarımızdan katılımlar olacak ve e, sergimizin ismi e, Kadınım. Yani e, burada sadece kadın sanatçılara da yer vermeyeceğiz.
Hı hı.
Kadınım diyerek e, hem e, kadın sanatçılarımız kadınım diyecekler ama e, erkek sanatçılarımız da aynı zamanda e, kadınım de, e, diyerek kendi e, görüşleriyle, kendi üsluplarıyla kadınları anlatacaklar aslına bakarsanız. Daha da genel bir konu. Çünkü biz böyle bir şey yapmak istedik. E, aslında kadınımız bizim için e, her e, yerde çok önemliymiş gibi davranıyoruz. Yeri geliyor e, cenneti ayak, an, analarımızın ayaklarına e, koyuyoruz ama e, yeri geliyor o e, cennetten o dayağı çıkartıp kadınlarımıza reva görüyoruz.
Hı hı. Seriyoruz.
E, bu sebepten dolayı e, biz biraz daha e, kadına karşı olan duyarlılığı arttırma adına e, böyle bir sosyal sorumluluk e, üstlenmeyi e, görebildik bir galeri olarak ve e, Kadınla başladığımız bu e, sürece e, diğer e, hassas konularda da yine e, sosyal sorumluluk görevimizi yerine getirerek e, bu tarzda sergiler düzenlemeyi planlıyoruz ileride
Hı hı.
Şimdi kimliksizleştirme ve ötekileştirme aslında e, şimdi burada bir e, ciddi ikiyüzlü, toplumsal ve e, sistemsel ciddi bir ikiyüzlülük var.
de.
Nedir?
E, şöyle e, konuşmalara bakıldığında veya e, işte bir takım yerlere bakıldığında e, e, çok demokrat gözüken e, yapılanmalarda bile işte e, Rıdvan Bey'in de söylediği gibi işte e, cennet annelerin ayakları altındadır. İşte efendim işte kadınlarımız başımızın tacıdır falan filan gibi yaklaşımlar. Ama e, kadının toplumdaki yerine bakıldığında e, işte e, birisinin eşi, e, bir oğlanın annesi veya bir babanın kızı, e, e, kendi kimlikleri yok, bireysel e, bireysellikleri yok, e, sadece işte birilerinin bir şeyi durumunda.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da e, erkek egemen zihniyetin ve bunu yapan sadece erkek e, de değil, kadınlar da bunu yapıyor. E, yani e, o kadar ilginç ki kadın sömürüsü, yani o sömürüyü kadın da yapıyor. Çünkü erkek egemen zihniyetle davrandığı için e, zaten e, normal geliyor ve e, eğer erkeği elinde tutan kadın da bunu yapıyor.
Normal geliyor, olağan geliyor.
Yani e, güçlü e, kimse, erkek kadın hiç fark etmiyor, e, bunu yapıyor.
Hı hı.
E, ve bunun böyle gelişmesine e, bu sistemin e, ekmeğine yağ süren bir e, durum bu. Eğer kadın bilinçli ve kadın kimlikli olursa bu sistemin e, değişmesi çok daha kolay olacak. Bunu engellemek için de kadın kimliksizleştiriliyor, köleleştiriliyor. E, mülkiyet duygusu, yani e, mülkiyet yaklaşımı içerisinden e, kadın bir mülk olarak görülüyor. E, bir meta, bir mülk. İşte bunun üzerinden gidiliyor. E, ve egemenlik sürekli, e, egemenliği sürekli kılmak adına yapılan ciddi bir çalışmadır bu. E, ve bu sadece bu dönemde çok daha fazlalaştı ama e, bundan önceki e, dönemlerde vardı. İşte buradan diyorum feminist bir yaklaşım şu bu e, değil. Sınıfsal e, bir bakış açısı gerekiyor ki e, mücadele e, yerini bulabilsin.
Hı hı.
Bu anlamda da e, bizim yapmaya çalıştığımız sergilerin altyapısını bu oluşturuyor. Yani bu temelden gidiyoruz. E, bu <laughs> anlamda da galericilik, e, e, eylemsel galericilik <laughs> gibi bir durum ortaya çıkıyor işin açıkçası.
Peki şimdi e, birçok mesajdan bahsettiniz, dikkat çektiniz. E, bunları ulaştıracaksınız e, galeriyi, sergiyi ziyaret edenlere.
Hı hı.
Peki toplumun sanata ve kadına yönelik duyarlılığını göz önüne aldığımızda nasıl bir etki yaratacaktır?
Hı hı.
Nasıl bir sonuç alacaksınız?
Aslında biraz bizimkisi, e, biraz böyle e, mecazi konuşacağım ama aslında biraz bizimkisi e, denize olta atmak gibi.
Etkili olacak mıdır? Hı hı.
Bazen bilirsiniz hani e, yeminiz, e, şeyiniz hazır olsa bile bazen e, küçük bir balık gelir, bazen büyük balık gelir, bazen de eliniz boş dönersiniz. O yüzden şu anda biz e, kendi omuzlarımızda bir sorumluluk hissederek bu e, çalışmayı, çalışmaları yapmaya çalışıyoruz. E, umarım ki doğru noktalara ulaşıp e, güzel sonuçlar alırız. Toplumumuzda e, bunun e, yansımalarını da görürüz. E, ama maalesef ki e, ülkemizde e, bu sanatla e, sanatı kitlelere ulaştırma konusunda biraz sıkıntı çekiyoruz.
Hı hı.
E, yine de buna rağmen iyimser davranıp e, iyi sonuçlar almayı umuyoruz.
Peki biz öyle umalım o zaman. Umarım istediğiniz sonucu alırsınız. İstediğiniz mesajları iletebilirsiniz. Son e, eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da alalım.
E, sanat insana dairdir. E, sanat e, toplumdan e, ve insandan bağımsız değildir. Tam tersine insanın içinden çıkar. Aynı e, felsefe gibi, aynı din gibi, e, inanç sistemleri gibi. Çünkü insan olmazsa zaten sanat olmaz. İşte bu noktadan hareketle e, sanatı e, insandan uzak tutmak e, e, yerine sanatı tam insanın merkezine koyup oradan yola çıkmak e, ve bu sergilerin amacına ulaşmasını da bu şekilde. Yani e, toplumdan sanatı bağımsız hale sokup ulaşılmaz bir seviyeye koyduğumuz zaman e, ciddi topluma inememe, halka inememe gibi sıkıntılar yaşanıyor.
Kopukluk.
İşte kopukluklar yaşanıyor. Esas temel burada. Ha, sanat insana dairdir diyebilip üç yaşındaki çocuktan yetmiş yaşındaki adama kadar, e, kadına kadar e, biz bunu e, samimiyetle ortaya koyuyorsak, e, ha iğneyle kuyu kazmaktır evet ama e, olması gereken budur diyorum. <laughs>
Peki Rıdvan Bey, sizden de son bir mesaj alalım.
E, <clears throat> şimdi e, biraz böyle e, yaptığımız iş e, açısından e, hani e, sadece şey gibi gözükebiliriz. Böyle e, sanatçı kısmı biraz e, toplumdan uzakmış gibi gözükür aslında ama biz de e, bu toplumun birer bireyiz ve bunun e, yansımaları olarak zaten bizler bir şeyler üretiyoruz. Hani bize bunlar e, tamamen doğaçlama olarak e, gelen şeyler değil. Biz etrafımızda e, oluşan olaylardan, e, çevremizde gördüğümüz şeylerin yansımaları olarak bu tür şeyler, projeler çıkıyor. E, İnşallah e, dediğim gibi e, bunun yansımalarını da e, Sergilerimizi e, gezen izleyiciler de görebilirsek bizler için ne mutlu.
Ne güzel. Peki çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Bursa'dan konuğumuz oldunuz. Yorduk sizi biraz ama. E, dokuma sanatçısı Simla Uğur ve ressam Rıdvan Özgür bugün konuğumuzdu değerli izleyenler. Hemen bir kez daha altını çizeyim. Kadına şiddete hayır, dünya çizerlerinden empati fotoğraf sergisi yedi ila yirmi bir Mart tarihleri arasında Simla Sanat Galerisi'nde gezilebilir. Ee, Bursa'da Simla Sanat Galerisi ama çok uzak bir yerde değil tabii ki gitmek isteyenler için. Önemli mesajları var, e, dikkat çeken mesajları var. E, gitmek isteyenler için bu çağrıyı bir kez daha yineleyelim. Evet, bugün de sonlandıracağız programımızı. Süremizin sonuna geldik.